Herkese selam. on üç Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe Ankara yarış programını yorumlayacağız. Şimdiden bay-, Ramazan bayramınız sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçsin diliyorum. İnşallah da öyle geçer. dokuz koşulu bir Ankara programı var. Güzel bir ikramiye verecek. Biz tuttuğumuz atları size söyleyeceğiz. Siz de tuttuğunuz atlarla bir karışım yapıp değerlendirirsiniz diyoruz ve koşu yorumlarımıza başlıyoruz. Birinci koşu saat on üçte başlıyor. Şartlı üç, dört yaşlı Araplar iki bin kum. Bu koşu zor bir koşu. yedi at koşu, dört atı önereceğiz size. Bunlardan biri büyük bir ihtimalle kazanacak. Birincisi dört numaralı Yeltay Bey Mehmet Akyavuz idaresinde çok hazır durumda. Son yarışında kazandı. Ee, yarın içinde şansı yüksek. İkincisi ise beş numaralı Ayza Hanım Fatih Rüstem Bebek idaresinde benim favorim olacak. Hazırlıkları mükemmel. Zaten bu pistte yaptığı dereceler, e, ve koşular ortada. Yarın için kazanırsa sürpriz olmayacak. iki numaralı Diyarbakır ise Müslüm Çelik idaresinde günün sürprizine imza atabilir ve son olarak da bir numaralı Babacan'dır. Gökhan Kocakaya idaresinde yazılmalıdır diyoruz. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde şartlı iki üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim. Bu koşuda bir at ön plana çıkaracağız. Onun da kesinlikle kazanmasını bekliyoruz. bir numaralı Peaky Blinders Mücahit Bayır idaresinde gruptan farklı, net olarak söyleyeyim. Yarın içinde bin dokuz yüz metrede çıkacak ve kazanacak diye düşünüyorum. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin metre çim. Burada iki at ön plana çıkıyor. Birinci altılı ganyan, e, ikinci ve üçüncü koşusu sizinle net olarak ayırabileceğiniz koşular. Şimdi bir numaralı Forlorn, Forlorn, e, Mert Ali Solmaz idaresinde tempoyu kuracak, kazanmaya çalışacak. İlk koşusunda da start avantajıyla birlikte bariyer dibinden yürüdü, önüne, önde gitti, tempoyu kurdu ve kazandı. İki numaralı e, Legi Legi Lady Özcan Yıldırım idaresinde ikinci önereceğim tay olacak. Bu ise e, startta dezavantajlıydı. Diğer atların etrafından dolaşarak yarış kazandı. Aralardan çıkmakta zorlanmadı ama güzel kazandı. Ben üç, iki numaralı Legal Lady'yi bir adım önde tutuyorum bu koşuda. bir numaralı Forlorn ise kesinlikle rakip hanesinde yazılmalı.
Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap on altı, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz çim. Günün zor koşularından birisi de burası. Ee, bu koşuda altı numaralı Ala-, Aladini Ali Kaçmaz idaresinde, beş numaralı Şeker Sultan benim favorim. Yarın favori çıkar mı bilmiyorum. Kazanma ihtimali çok yüksek. üç numaralı Aynira ve iki numaralı Dizdarım ayrımsız olarak yazılmalı. Dizdarım'ın kilosu aldatmasın. Tekrar kazanabilir. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim. Bu koşuda üç tayı ön plana çıkaracağız. Siz de tuttuğunuz taylar varsa yazın. Zor bir Maiden on beş tay koşu. Birbirine yakın taylar çok. Ben birinci olarak bir numaralı Beautiful House Mehmet Akyavuz idaresinde çıkacağı ilk çim yarışında çok etkili koşuca, koşmasını bekliyorum. Kazanma ihtimalini yüksek görünüyor, görüyorum. altı numaralı Holy Princess İlker Soyad idaresinde başarısız koşuların ardından bir tane ikinciliği var. Tekrar kötü bir koşusu var. Yarın için çimde farklı koşacak İlker Soyad'la kuponlarda yerini almalı. Son olarak da on dört numaralı Value Chain Akın Sözen idaresinde yirmi bir günlük arada kendini geliştirdi. Gerilerde çıkma ihtimali var. Artık gerilerde çıkar demeye çekiniyorum. Atın yani gerçekten gerilerde çıkması gerekiyor. Bir bakıyorum A G F çıkıyor, şok oluyorum. Ondan dolayı bunu demekten bir adım kendimizi geri tutuyoruz. Son olarak da dediğim gibi onu on dört numaralı Value Chain kuponlara yazılmalı. altıncı koşuya geldiğimizde kısa vade dokuz, dört ve yukarı İngilizler iki bin kum. Bu koşuda üç atı ön plana çıkaracağız. Bunlardan birinin kazanmasını bekleyeceğiz. Farklı bir sonuçta çıkabilir ama ben bu üç attan birinin kazanmasını bekliyorum. Birincisi Unknown Love dokuz numara Unknown Love Mehmet Akyavuz idaresinde benim favorim olacak. Aslında burada King Berkay, Ünlüoğlu, Royal Avşar gibi süratli tempo kuran atlar var. Bunların yanında Long Akdeniz derbisinde Long Runner'a yaptığı tavşanlığı yapmayacak büyük bir ihtimalle. Geriden sprint atarak gelecek ve sprintin de çok kuvvetli olduğunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Benim dokuz numaralı Unknown Love birinci atım olacak. Rakip hanesinde yedi numaralı Trilya aynı koşunun Akdeniz derbisinin dördüncüsü. Sonlarda çok etkili geldi. Yarış bitti. Dördüncü kaldı.
Ee, Müslüm Çelik idaresinde ikinci atımız olacak ve yüz otuz dört gün aradan gelen sekiz numaralı Flashing Girl kalitedir. Kalite her zaman kalitedir. Arası da olsa yazılır. Hişman Çizik idaresinde kuponlarda yerini almalı diyoruz. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde şarttaki dört ve yukarı Araplar bin beş yüz kum. Bu koşuda bir at ön plana çıkaracağız. Onun da kazanmasını bekliyorum büyük bir ihtimalle. beş numaralı Alptuhan Mehmet Akyavuz idaresinde yüz otuz günlük aradan geliyor. Ben bu koşuya şöyle bakıyorum. Tamam, formda atlar var, kazanamayabilirdi. Söylediğimiz çıkmayabilirdi. Lakin Alptuhan e, yani Hüseyin, Hüseyin Bolt'la benim yüz metre yarışına bu, bugün koştuğumuzu düşün. Beraber yüz metre mesafede koştuğumuzu düşünün. Hüseyin Bolt yaklaşık beş sene koşmamış olsun. Sahaya çıksın. Hiç hazırlık bile yapmasın. Beni rahatlıkla geçecektir ki ben de sürekli spor yapıyorum ama onun saniyelerinin onda birini yapamıyoruz. Bu sebepten ötürü Alptuğan'ın dereceleri çok iyi durumda bu mesafelerde. Mehmet Akyavuz'la çalışmaları da güzel. Yarın için ben bu grubu geçmesini bekliyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde handikap on dört, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz çim. Günün zor koşularından birisi de bu koşu. sekiz numaralı Miss Matra'nın ve dört numaralı Bosendra'nın önde gideceği yarışta büyük bir ihtimalle Miss sekiz numaralı Miss Matra tempoyu kuracak. Ee, Bosendra'nın da onu çok rahatsız, Ayhan Kurşun akıllı adam. Gidip Miss Matra'yı rahatsız edip kendini de bitirmez. Bu sebepten ötürü bu iki atın da form durumu çok güzel. Miss Matra ve Bosandra'yı dört numara ve sekiz numarayı öncelikli olarak bir kenara yazmanızı istiyorum. Daha sonra beş numaralı Hafa, Hafocan ve yedi numaralı Commanded. Hafocan Akın Sözen idaresinde, yedi numaralı Commanded ise Emrah Sincan idaresinde yarışın A G F'de bir ikisi çıkar. Bunlar da her zaman kazanma ihtimali olan atlar diyelim. Günün dokuzuncu ve son koşusuna gelelim. Bu koşuda da bir tayı ön plana çıkaracağım. Siz de tuttuğunuz atları yazın diyeceğim. dokuz numaralı Moonlight Sonata Ahmet Çelik'le yüz yetmiş dokuz gün aradan sonra gelip yarın büyük bir ihtimalle Maiden'dan çıkacak ve kazanacak diye düşünüyorum.
Şimdi son olarak da size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sürekli maiden maiden diyoruz. Bunun Türkçesi bakire demek. Yani başka bir kelime bulamamışlar mı? Hani ilk maiden'dan çıkacak atla e, bakire çok eşleşmiyor. Farklı anlamları da vardır. Sözlüğe bakmak lazım. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hayırlı bayramlar diyelim.